Dikkat, bu videonun sonunda tüm ülkeyi ilgilendiren bir mesaj vardır.
Yani ben dediğim gibi niye Jahrein'in zaten fotoğrafını buraya koymuşlar anlamadım. Bence saçma bir test. Herkesle de bence anlaşabiliriz yani seçtiğimle alakalı. Bu kadardı.
Eğer benim ailem başta olmak üzere bu devirde üniversite okumanın zaman kaybı olduğunu ailelerinize kanıtlamak istiyorsanız, beni Kick'ten ve Instagram'dan takip edin.
Hemen.